Yani genelde insanlar bir şeyin arkasında pusacak bu arada. Ona göre oyna. Gözün açık olsun.
Tamam. Nereye gideceğiz? Sağ sol. Açık mı kapalı mı yani kısaca?
Yani açık harita da. Bilmiyorum ki ben de.
Açıktan mı gidelim kapalıdan mı?
Ha, kapalıdan ne demek lan?
Ya o sol taraf şey gibi duruyor ya böyle daha çok saklanacak yer var. Sağ taraf daha boş gibi.
Ya, sol taraftan gidelim. Sol taraftan gidelim de ben hiç mermi ayarlamamışım bu tanka ya.
Bildim ben bu map'i.
O sen... Ha. <clears throat> Bekle abi, beni bekle.
Bekliyorum. Mesela bak şu an tankımın ucu eğilmiyor. Gelsene bir buraya. Bak şu an eğilmiyor bak.
Oğlum orada eğilmez zaten. O kadar eğilmez. Ama öyle yerlerde çok zor yani, çok nadir tankların eğilir.
İttirsene beni arkamdayken.
Niye çekiyor? Çıkamıyor mu?
Çıkmıyor. Tam çıktı. Şu gördüğüm tank mı lan? Değilmiş.
Aa, çıkma aman. Allah, nereden yedim ama?
Görmedim. Gördün mü? Gene yedin.
Silah, aha aldım adam silahçısı.
Gördüm. İsabet dedi.
Aldım.
Nice. İyi, ben de ucunu gördüm bu arada kafasını.
Gene iyi, gene iyi. Görmem de çok iyi bir şey biliyor musun?
Biraz zor gözüküyor doğrusu çocuğu. Nasıl şeyin arkasına geçmiş.
Esas da ufak tank o. O yüzden.
Nasıl kazanıyor işte?
Aa bak şurada. Ama delemeyiz onu.
Tarıyor. Gördüm. Çekil.
Onu delemeyiz, delemeyiz.
Kritik yedi, kritik yedi, kritik yedi.
Yedi mi? Aa helalsin lan. Sumo işe dikkat et.
İsabet. Aa çok yere sıktım. Siktir ya. Eleman kritik yedi.
Oraya topçu attım.
Soldan move alıyor. Mami gelmiş gelmiş.
Evet.
Aa vurdu beni, öldüm.
Ben de diğer adam vurdu.
Ağır tank. Ağır tank.
Evet.
Mermiye baksana. Bu mermi beni delmeyecek de ne delecek ama. Of 530 diye bir şey.
Ha. Evet. Buna gerek yok. Zaten bu var. Bundan 4 tane alalım. Bundan 5 tane alalım. Bundan 24 tane. <coughs> Gel direkt ön hattan gidelim. Bu taraftan gidelim bu sefer.
O benim ikinci kritik vurduğum ölmedi ya.
Bir şey olmaz.
Uçak geliyor. Onu vurur muyum? Mami kamikaze yapmaya geliyor sanki.
Vurursun. Olduğun yere dur. Aynen sen.
Dönmüyor ki tank.
Tamam boş ver. Bundan sonra zorlama.
Ben biraz arkanda kaldım. Bayağı bir arkanda kaldım.
T-34, 12 Uhr. Entfernung 450 Meter.
Fünf. Okey.
Ben yaşlı ateş ettim.
Lan Mami ne oluyor? Uçak bana sıkıyor.
Sıksın. Bomba yemediğin sürece sıkıntı yok da. Tarasınlar seni delemezler.
Mami yanıyorum ya.
Yani söndür.
Aküm, Mami aküm azalıyor.
Tamam söndür, tamir et. Çok şey yapma tamir.
Tamir ediyorum da 30 saniye diyor aküm.
O azalsın. Tamam azalsın. O akünün bitmesi pek sorun, önemli bir şey değil. Tekrar dolar o akü.
Orospu çocuğu uçak.
Nereden yedim lan? Ya adamlar ta nereden gelmiş? Samoş ne yapıyor?
Kitap yazıyorum kanka.
He, kolay gelsin.
Sağ sol. Ay.
Nereden mermi yedim? Aa paletimi kırmış.
Sen öldüren kim biliyor musun? Maçın en başına çatıştık ya bir tane böyle kulesini gösterip vuruyordu.
He o mu?
Aa, sen o kritik attın.
O e. Helal.
Azar Isaac Klein.
Mami bomba bıraktı.
Biliyorum. Bir şey olmaz. Aha. No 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 o beni. Aha. Hafif bir ego var mı? Ya arkadan yedim. Bak Magic şuralarda bir yerde adam. Haritadan işaretledim.
Nasıl kaybediyoruz ya?
Aldım.
Helal sen.
Ölme geliyorum. Nereden sıkıyor sana?
Yo, şu an sıkmıyor, şu an sıkmıyor. Ben A kundan bozuk. Ateş edemiyorum. Lan adam gördüm, ne güzel ateş edemedim. Free kill ya.
Gel. Aa, yandan yedim.
Gene o şerefsiz adam.
Nerede? Aynı şerefsizi öldüm. Orospu'nun çocuğu. Ben galiba bittim ya. He, bittim.
Oo, son saniye kaçtım. İki tane ağır tank. KV1'e KV2. Gene nereden yedim ya?
Ah lan.
Ben de aynı şerefsiz öldüm. Oğlum bu adam nerede lan? Ya adamın durduğu yere bak.
Ben anlamıyorum.
Adamın durduğu yere bak. Oğlum süre yetişsin de gideyim onu öldüreyim lan.
Hadi Mami, ikimizin de intikamını aldı. <laughs> Rahat ol.
Süre yetişirse öldürürüm vallahi. Bak süre yetişirse öldürürüm.
Benim sigaram nereye gitti? Hadi Mami. Hadi Mami. Hadi Mami bizim için ya.
Tank bu kadar gidiyor, ne yapayım? Ya tank bu kadar basıyor.
Ya. Gözüm açık gitmek istemiyorum Mami.
<laughs> Dur oğlum.
Mami, orospu çocuğu sana evin arkasından sıkıyor.
Ya, gördüm de.
Hadi Mami, ucunda yetişecek tek mermi şansın. Yetişmedi. Gözüm açık gidiyorum Mami.
Onu da öldürdüm biliyor musun? Son adamı da öldürdüm.
Gözüm açık gidiyor.
Ya.
Orospu çocuğu ya. Hızlı girsek gene gelme ihtimali var bu arada. Geliyorlardı çünkü. Aynı insanların gelme ihtimali.
Ulan 1 milyon yanda kaldı ya. 1 milyon yanda kaldı ya.
Mami, benim en son kritik attığım adam hala ölmemiş maç boyunca, biliyor musun? Orospu çocuğu ölmemiş.
Hadi be. Oha.
Durmak yok, yola devam.
Neyse modifikasyon açtım. Ne açsam? Mami HLGR 38B güzel bir şey mi?
Ne açsam? Dur bakayım.
Patlayıcı.
Ha, patlayıcı ama onu kullanmazsın. Şu an sen kullandığın mermi şu an en değerli.
Emin misin?
Eminim. Oğlum ben de kullanıyorum aynı tank.
O zaman dikey hedeflemeyi açayım mı? Araştırayım mı?
Araştır. Dik hedefleme senin işine gelir. Diyorsun ya topum kalkmıyor inmiyor. Onu hızlandırıyor.
Evet, ben de onun için düşündüm. Mami evet. Modifikasyonları tamam. Bildiğim full artı full tank.
Okidoki niga devam ki.
İki tane tankım full artı full. Bekle geliyorum. Hazır verdim, sen başla, sigarayı yakacağım.
Samoş.
Efendim.
Nasıl gidiyor?
Ne yapacağım kanka işte.
Ya azıcık konuş ya.
Kanka odaklandığım için.
Oh shit. Bu ne ya? Maç başladı, maç maç.
Geldim Mami, nereye gidiyoruz?
A'ya.
Neyse ben çok geç de olmadım.
<coughs>
Oyunda map bitti galiba Mami.
Mikrofonda ben kayboldum. Ne?
Oyunda map bitti galiba ya. Tüm mapleri öğrendim bilmiyorum ki. Ben bu map'i hatırlıyorum.
Yok, tüm mapleri vermeden.
Ben bu map'i hatırlıyorum.
Ama şöyle her araçla her map'te oynayamıyorsun. Belli bir PR sınırı var.
Ha, o yüzden diğer map'ler gelmiyor.
Aynen.
İşaretlesene çıkayım deneyeyim.
Görmedim ki daha ben de.
Bizim eleman niye sıkıyor?
Duvarı kırıyor ya. Oh shit.
Nerede?
Bak şu an işaretlendi bak haritada, görüyor musun? Ben de işaretledim.
Silahçı bilincini kaybettim abi.
Normal. Neredesin?
Abi 47 saniye tamirdeyim.
Geri gel. Gel.
Hareket edemiyorum.
Sıfıra bas. Sıfıra bas.
Bastım. Mami elemanı çekmen lazım. Çabuk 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 çabuk. Öldü tamam o. Diğer sıkan eleman öldü tamam. Şu an sorun yok. Şu an safe'deyim.
Okey.
Şimdi orospu çocuğunu öldürme var.
Dikkat. Dikkat.
Misledim.
O nerede lan, ben tam göremedim onu. Göremiyorum ki o adamı.
Ben de göremiyorum. O ölü mü benim?
Blind atıyorum. Yok, geri gel. Geri gel, geri gel. Göremediğimiz adamla çatışamayız. Başka yerden gideceğiz.
Soldan yedi.
Aa! Binanın arkasına geçti direkt. Beni vurdu, binanın arkasına geçti.
Gördüm gördüm. Ya ben nereden yedim?
Orası çok kalabalık ya.
Orospu çocuğu gelmiş ya. Mami hafif tankla geldi beni vurdu. Ay elemanlar apaçıkta geziyor ya.
Bu sefer de soldan Sherman vurdu ya. Abi çok kalabalık ora biliyor musun? Aşırı kalabalık, bence çıkma.
Değil misin?
Ciddiyim.
Çıkmayacağım. Binanın içinden deneyelim. Aa, mislediğim tanka bak. Aa, elemanı nasıl misledim? Aa, bu ne? Oyun bozuk var Mami.
Ya ben de P40 öldüm.
Mami oyun bozuk bu arada.
Ya. Niye?
Bak klibini aldım.
Abi bakalım maçına. Ya çok boş oldum ya az önce.
Benim bitti, senin bitti mi?
Son araç. Ben de mal gibi oynuyorum, onu da anlamadım ki ya.
Lan mal gibi oynamak değil, bu oyun bozuk, harbi bozuk. Gidip klibi izleyeyim. Dener.
Benim araç bir şey yapamıyor ki.
Tamam, bu mis. Bu mis. Anladım. Bunu ben kaçırdım. Oo, benim hatam ya. Mami hareket ediyorum herhalde, anlamıyorum ki.
Nasıl ya?